onR Gizli Garaja hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü gelen ikinci aracımız Çanakkale merkezden kalktı geldi Balıkesir merkeze sağ olsun. Aracının işlemlerini tamamladık. Yaptığım uygulamaları anlatmadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. Şimdi araca yaptığımız ilk uygulamayı aracın dışarısından sizlere göstermek istiyorum. Her zaman olduğu gibi. Kapı kilitleme, korna, geri bildirim. Görüldüğü gibi bir kez bastığımızda bütün kapılarımız kapalıysa kornayla geri bildirimde bulunacaktır aracımız. Kapılardan herhangi birini açabilir miyiz rica etsem? Teşekkürler. Şimdi ön kapımız açık kaldığı dünyada şöyle bir kez bastığımızda iki kez korna çalıyor. Kapatalım. Arka kapılardan birini açabilir miyiz rica etsem? Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar eğer arka kapılardan biri açık kalırsa bir kez bastığımızda gördüğünüz gibi aynalarımızı kapattı ama korna çalmadı. İkinci kez bastığınızda korna çalar. Bütün kapılarımız kilitli. Şöyle göstereyim. Bütün kapılarımız kilitli. Sadece bu kapımız açık. Bu kapımızı da tekrar kapattığımızda gördüğünüz gibi bu da kilitli kalmaya devam edecektir. Onun harici yaptığımız bir diğer uygulamamız camların kumandadan açılış kapanış sürelerinin kısalmasıdır. Gördüğünüz gibi bir saniye basılı tuttuğumda bütün camlarımız açıldı. Tekrar kapatırsak göstermeye çalışayım. Evet, bu şekildedir. Kalan özelliklerimizi aracın içerisinden anlatayım. 10 km hıza geldiğinde otomatik kapı kilitleme, 120'yi geçince uyarı, ST Ford Performans açılış logomuz. Gösterge panelinde yapmış olduğumuz birkaç değişiklik var. Şu sekmede pusulamızı ilave ettik. Ayrıca dijital hızımızı dörtlü yol bilgisayarımıza ilave ettik. Onun harici Sync 2.3 versiyonundaydı. 3.4 versiyonumuza yükselttik. Araç sahibimiz video oynatma ve diğer uygulamaları istemediği için o işlemlerimizi yapmadık. Ek olarak geri görüş kameramızı montajlamış bulunmaktayız aracımıza. Hemen çalıştırıp ufak manevralarla sizlere onu da göstermek istiyorum. Öncelikle öne doğru yanaşalım. Park sensörleri çalışıyor mu diyen abilerimiz için gördüğünüz gibi park sensörlerimiz geri vitese taktığımızda gördüğünüz gibi HD kalitesindedir. Aracın yönüne göre manevra çizgilerimiz hareket etmektedir. Şu anda sağa doğru bir manevra yapacağım. Sağa doğru, ufaktan sola doğru manevra yaptığımda da aracımız sola doğru. Şu anda çok fazla zorlamak istemiyorum. Durduğunuz zaman da topluyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir parazit asla söz konusu değildir. Hemen geriye taktığımızda anında tepki verir. Ön ve arka park sensörlerimiz, hatta yan park sensörlerimiz de çalışmaya devam eder. Aynı şekilde otomatik parkımız da çalışmaya devam eder. Aracımıza başka yaptığımız ekstra bir özellik bulunmamaktadır. Araç sahibimizle ufak bir röportaj yapacağız. Çanakkale'den Balıkesir merkeze kalktın geldin. Bu işlemleri yaptık.
Evet.
Ortalama 1,5 saat kadar falan sürdü. Aracını bıraktın, güvendin. Çok teşekkürler. Gittin geldin.
Rica ederim.
Aracın geldiğinde nasıldı? Yani herhangi bir şekilde bir kesme, delme, biçme, çalışmayan bir aksam var mı? Neler düşünüyorsun? Yani Ford kullanıcılarına önerir misin? Tavsiyelerin neler olur?
Şöyle diyeyim, dediğin gibi araçta herhangi bir delme biçme yoktu. Bıraktığım gibi aldım. Ben zaten bir şeyi almaya karar verdiğimde didik didik araştıran bir adamım. Çok araştırdım, seni buldum. Hatta hanıma da bahsettim geçen hafta. Balıkesir'de olmana çok sevindim. Bu vesileyle tanışmış olduk. Her şeyden memnunum. İnşallah ileride de bir isteğimiz olursa Yine seni ziyaret edeceğim.
Her zaman inşallah.
İnşallah.
Teşekkürler tekrardan.
Rica ederim.
Evet, araç sahibimizin söylemleri en büyük referanslardan biridir benim için. Yaptırmak isteyenler dükkanın Balıkesir merkezde, iletişim numaram 0532 456 54 30'dur. Bu benzeri videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Benimle iletişime geçmek isterseniz YouTube kanalımın ve diğer sosyal medya hesaplarımın linklerini açıklama kısımlarına bırakıyorum. YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi oralardan linklere tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize teşekkürler. Videonun da başında belirttiğim gibi YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.